Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Bedwars'ın çakmasını oynuyoruz. Niye olduğunu sorgulamayın, ben de bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi? Bedwars değil mi oyun? Ha tamam. Şimdi başlıyoruz. Biz şimdi hangi takımdayız? Yeşil, tamam. Tamam, o işte şeyi aldı. Neyse. Bunlarla şu an bir şey yapamayız ya. Dur. Eşya mağazası. Yetmez şu an, dur. Tamam. Şimdi silahları alabiliriz. Yani gördüğünüz gibi burada çakma Bedwars oynuyoruz. Gerçek Bedwars değil bu. Lan. Oğlum içinden geçti mi? Tam öldü. Yatağımız kırılmadı değil mi bizim? Tamam. Neyse ben şuradan hemen koşayım. Abi dur. Abi kontrolleri çok kötü ya. Aldım şuradan iki elmas. Şuradan da iki elmas aldım. Hemen geliyorum. Herkese vuruyorum şu an. Şu an rastgele vuruyorum abi. Şimdi de kaçıyorum. Kaç. Gelmiyor değil mi arkamdan biri? Umarım gelmiyordur. Tamam. Tamamdır. Bizim yatağı daha korumalı bir şey yapabiliriz ya. Böyle olmaz çünkü. Dur. Nerede? Heh, burada. Tamam, öldü. Şimdi eşya mağazasından şu an başka bir şey yok. Almayalım ya. Yok, zırh alalım, zırh. Tamam. Şu an zırh yani taktık değil mi falan. Ya oğlum ne oluyor? Hadi. Oğlum, ne oluyor? Hayır. Yani abi dur. Abi hala onu şey yapmaya çalışıyor ya. Yatak kırıldı, yatak. Yok, kırmadım lan. Oğlum, kırıldı yazmadım ben. Neyse.
Değil mi o? Nerede? Burada. Hadi hadi. Yok, yatağımız kırılmamış bizim. Aşağı düştü değil mi? Tamam tamam. Oğlum çakma Bedwars oyun. Ben bu arada küçükken çakma Bedwars oynamıştım ya. Bu arada istediğiniz bir şey varsa, çekmemi istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oğlum karşı takımdan falan zannettim lan, dur tamam. Bu ne lan? Oğlum, hareket edilmiyor. Dur neyse tamam. Buradan elmasları aldım. Geri gidiyorum şimdi. Oo. Ha. Hayır dur. Öldürdüm mü bu arada onu? Dur. Şu an bayağı buraya patlattılar. Orada tamam. Şunları alalım. Buradan işte bunlarla bir tamam. Tamam. Lan oğlum bu ne? Ha gerçi bu da işe yarar. Yeşil tamam. Başka var mı hiç yani karşı takımdan falan? Ben burada elmas kılıç yapabiliyor muyum? Elmas kılıç. Ha yok. Tamam. Abi. He. Tamam, burada bayağı elmas birikmiş. Buradan gidelim. Burada ne var lan? Tamam. Oğlum başka bir yer kaldı mı? Tamam, kazandık lan. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Bir tane daha oynayalım. Oğlum çakma Bedwars birazcık benzetmişler. Bayağı benzetmişler. Çakma olmasına rağmen neyse tamam hadi devam edelim. Yani bir Bedwars oynamakla aynı değildir de yani.
Yani çakması da yani o kadar da kötü değilmiş. Ben kötü olmasını beklerdim. Hadi. Biz hangi takımdayız? Yeşildeyiz, tamam. Oğlum neredeyiz lan? Ya böyle bu map'e geliyorum. 20 olsun bir. Tamam. Şimdi silah alacağım. Demir kılıç alalım bir tane. Bir de ne alalım? Bundan ve bundan. Nasıl? Yani altın yetmiyor mu ya? Nasıl yetmiyor? Yok, 70 işte. Evet. Bir de olta almak istiyorum ama ben ya. Tamam. Şam mağazasından bir de olta alalım. Tamamdır. Yeşil mi o? Yeşillerden mi o? Yeşil. Oo, orada savaş oluyor lan. Şunu vuruyorum şu an şunu. Yatağımız yok edildi, tamam. Yani neyse, kaybettik. Yani bu kadar oynayacağım. Ya da bir kere daha oynasak mı? Yani neyse, hadi bu kadar oynayalım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.